Türkiye Satranç Federasyonu ve Türkiye İş Bankası ortaklığında Cumhuriyet'in 100. Yılı için satranç turnuvası düzenlendi. Turnuva 22-27 Kasım tarihleri arasında İş Bankası İktisadi Bağımsızlık Müzesi'nde gerçekleştirildi. Turnuvaya 12 satranç ustası katıldı. Turnuvanın açılış töreninde Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Gülküs Tulay ve Türkiye İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Suat Sözen konuştu.
Evet, biz federasyon olarak bu 100. yılda önemli faaliyetlere, projelere imza atmaya çalıştık. Yılın sonu gelirken de işte böylesine güzel bir kupayla da yaptığımız tüm bu faaliyetleri taçlandıralım dedik. Bu turnuvanın hazırlanması aslında aylar süren bir çalışma neticesinde oldu. Nasıl bir formatta yapalım, hem Cumhuriyetimize yaraşır 100. yıla hem bu güzel atmosfere yaraşır bir turnuva olsun dedik ve teknik arkadaşlarımız sonunda böylesine 12 değerli sporcumuzun katılımıyla bir kupayı hayata geçirdiler.
6 kadın sporcumuz, 6 erkek sporcumuz burada yarışacaklar. Cumhuriyet Kupası altında yarışacaklar. Bu turnuva dünyadaki satrancın önde gelenleri tarafından, önde gelen sporcuları, antrenörleri tarafından yakından takip edilen bir turnuva. Bütün hamleler canlı olarak dünyanın her yerinden izlenecek olan bir turnuva. Çünkü artık Türk sporcuları dünyanın önde gelen sporcuları arasındalar. Bunu çok kıymetli buluyorum böylesine güzel bir zamanda 100. yılda.
Turnuvada yarışanlar arasında Türkiye'nin bir numarası ve dünya sıralamasında ilk yüze giren Büyük Usta Mustafa Yılmaz'la Türkiye'nin ilk kadın büyük ustası Kübra Öztürk Örenli de yer aldı.
Ülkenin en iyileri burada. Bizim için güzel bir antrenman olacak. Umarım basının, medyanın da ilgisini çekebilir ve Türk satrancının gelişimine katkıda bulunur bu turnuva diye ümit ediyorum.
Hem de geçen sene ilk bebeğimle beraber oynamıştık. Bu yıl ikinci bebeğimle beraber bu turnuvayı oynayacağız. Benim için biraz tabii yorucu olsa da çok keyifle oynayacağım. Türkiye'nin en iyileriyle yarışacağımız bir turnuva. Bence çok güzel bir organizasyon olmuş.
Turnuvanın en genç sporcusu Ediz Gürel ve genç satranç oyuncusu Gülenay Aydın da usta isimler arasındaydı.
Çok güzel bir etkinlik olmuş. Türkiye'nin en iyisini burada buluşturmuşsunuz. Ve herkese teşekkür ederim bu etkinlik için.
Ben de geçen yıl oynamıştım. O zaman da güzel geçmişti. Umarım yine aynı şekilde güzel geçer turnuva.
Tüm sporculara toplam 600.000 TL ödül verilen turnuvada toplam 5 tur oynanarak eleme yapıldı.
Satranç meraklıları maçları Türkiye Satranç Federasyonu'nun YouTube kanalından canlı izleyebildi. Yarı final ve final maçlarının ardından Cumhuriyetin 100. Yılı Türkiye İş Bankası Satranç Kupası'nın kazananı Ediz Gürel oldu.